Emanet sekizinci bölüm Fragman Analiz. Analizimize geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Olanlardan sonra Seher Yusuf'u kaybetmekle karşı karşıya kalınca onu koruyabilmek için her şeyinden vazgeçerek yanından ayrılmayacaktır. Tabi bir yandan ise bu olanları duyan Yaman da ona bir nebze olsun inanmaya başlayacaktır. Bir yandan ise İkbal'in Seher'e iyi davranarak onu kendine inandırması ve iyi biri olduğuna inandırarak yaptıklarının üstünü örtmeye çalışırken Yusuf'un olanlar hakkında bir şey hatırlamaması İkbal'in ekmeğine yağ sürecektir. Tabi İkbal Seher'e yaptıklarının Yusuf'a zarar verebileceğini anlatarak yakalanma ihtimalini en az indirmeye çalışırken Yaman da İkbal'den şüphe etmeye başlarken Seher Yusuf'un iyiliği için evi terk edecekken Yaman'ın fikir değiştirip onun evde kalmasını istemesi bütün herkesi şaşkına çevirecektir. Seher bu duruma çok sevinecektir. Tabi bu kez İkbal onu evden gönderebilmek için arkasından oyunlar oynayacak ama Seher'e iyi görünerek onu kandıracaktır. Eve çağırdığı misafirle Yaman'ın arasını yapmaya çalışan İkbal, Seher'in de evde olması ile bu emeline ulaşmakta zorluklarla karşılaşacaktır. Çünkü Yaman zaman geçtikçe Seher'le Yusuf sayesinde yakınlaşmaya başlayacaktır. Bu da İkbal'in işini bir nebze olsun bozacaktır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız.